Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ezgi. <laughs> Yanımda Özkan yok işte olduğu için. Bugün benimle beraber günlük vlog izleyeceksiniz. Daha doğrusu ben yapacağım, siz izleyeceksiniz. Videoya geçmeden önce Instagram hesabından da bizi takip ederseniz çok sevinirim. Özkan Ezgi iki i ile alt tire olarak oradan aratıp bizi takip edebilirsiniz. Orada da güzel içerikler, güzel videolar paylaşıyoruz. Bu arada istediğiniz istek videolarınızı aşağıda belirtirseniz bunları dikkate alıyoruz. Yani sizin istediklerinize göre çekmeye çalışıyoruz. Mesela bu akşam ya da yarın bir çok istenilen, niye bu video isteniliyor bilmiyorum ama aşırı istenilen bir video çekeceğiz. Onu yayınlayacağız. Onu da izleyin, bunu da izleyin. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. İşte o şekilde yani. Benden istediklerinizi de çekebilirim. Hani günlük vlog, sürekli sürekli temizliktir, çamaşır düştür budur belki istemeyebilirsiniz ama işte mesela günlük makyajımdır, saçımdır, şudur budur, bak saç bakımımdır, bu şekilde bunları isterseniz tabii ki de özenle çekmeye çalışırım. O zaman şimdi videomuza geçelim. Evet, günlük dozumuzu alıyoruz. Artık aşındı sile sile.
Şunu denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu makine parlatıcısı. Bulaşık makinesi için. Bunu süngerime sıkıyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi buraya güzelce bunu sürüyorum. Bakın parladı resmen. Tabii ben şu musluğuma falan da geçiyorum bunu. Denemenizde fayda var yani. Bence deneyin derim. Bu şekilde süper oldu. Kameramı şarja takayım. Ondan sonra da zaten tekrar birlikte kalan işlerimizi hallederiz. Şu anda kamera şarjdayken ben de gidip biraz yemek yiyeyim.
Aloe veramızı da bu şekilde suluyoruz. Şu dağınıklığı görebiliyor musunuz? Şimdi sizlerle beraber burayı da güzelce temizleyelim. Sizi şöyle biraz geri alayım. Şu şekilde her yeri görebilin. Tek olarak şu makyaj düzenleyicimi, bir dakika şunu alıyorum ve ilk Süngerler niye böyle oluyor ya? Ben yıkamama rağmen yani bu şekilde kalıyor. Böyle böyle. Bir dakika hemen göstereceğim. Bakın böyle böyle kalıyor. Bazıları yağ kullanıp yapıyorlar. Hani o şekilde yıkıyorlar. Hiç denemedim ama. Suyun rengi ve ya pisliğine bakar mısınız? Iy. Bir dakika. Aa. Ay inanmıyorum. Bunun arkası gitti. Bu iki taraflıydı ya. Nasıl fark etmedim ya? Neyse artık yapacak bir şey yok. Evet. <laughs> Saat sekiz buçuk oldu bu arada. Ben işlerimi bitirdim. Şimdi Özkan'ı bekliyorum. Eli kulağında yani böyle yaklaştı. İşte dairede falandır galiba. Yemeklerimi göstereyim sizlere. Ne yaptım? Çok fazla bir şey yapmadım az vaktim olduğu için. Hemen böyle aparatif şeyler yaptım. Onları göstereyim. Daha sonra Özkan'ı beraber karşılayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada arpa şehriyeli çorba var. Arkada görmüş olduğunuz menemen, yumurtalı menemen. Burada görmüş olduğunuz da makarnamız.
Bak inadına basma, inadına. İnadına basma.
O kapıyı ne açıp şeytan bak.
Merhaba de.
Merhaba.
Ya eline hemen eline dezenfektan, gel şuraya.
Ne? Yapma böyle ya.
Gel tamam.
Yorgunum bak, işten geldim.
Hadi hadi.
Yavaş sık, yavaş yavaş. Ben Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba de. Bugün benimlelerdi hep.
Hmm. O zaman biraz benim olsun.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an ben işten geldim. Şöyle dezenfektanımızı yapalım ve karnımızı doyurmaya geçelim. Ölüyorum açık.
Ölüyor açlıktan. Ölüyor. Elini yıka git bir de ya. Onunla oldu mu sanıyorsun?
Şey alaydım olmuş.
Ne?
sıfır beş litrelik su alaydım.
Niye?
Şakadaki kola.
<laughs> Evet şimdi biz yemek ye.
Arkadaş temizlikte gayrı çığır açtı ya.
<laughs> Şimdi biz yemek yemeye geçiyoruz.
Rekor.
Daha sonra zaten büyük bir ihtimalle kapatırım. Başka video çekeceğiz çünkü Özkan'cığımla. Bu şekilde o zaman öpüyorum sizi. Açılışa tektim, kapanışta Özkan'layım.
Evet arkadaşlar, yani ne yapacaksın?
İşten geldi, yoruldu yavrucağım.
Ölüyorum.
İş dur, kafam, saçım. Şimdi ben bu videonun editine oturacağım. Kapattıktan sonra.
Nereye oturacağım?
Edite oturacağım. Bilgisayara edite oturacağım.
Ha. Bir şey oldu.
Ondan sonra sen de artık video çekecektik bu gece, ben sabah da dedim. Çok istediğiniz dedim.
Uyku.
O kadar çok istiyorsunuz ki dedim bu videoyu dedim. Yani öyle dedim. Ama çekemiyoruz.
Hmm.
Yarın akşam çekeceğiz.
Yarın çekeceğiz.
Bugün bunu yarına gidiyor bu video. Daha sonra yarın akşam Özkan işten gelince onu çekeceğiz, o videoyu, değil mi? Evet, bir videonun daha, vlogun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, daha doğrusu bu videoda en çok beni izlediniz büyük bir ihtimalle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yandaki zil butonunu da açarsanız videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Yorum, bu arada yorumlarda istediğiniz içerikleri, istediğiniz videoları belirtirseniz bunları önemsiyoruz. Bunu başta da demiştim.
Evet arkadaşlar.
Evet ve
Bol bol yorum, beğeni, like, abone abi. Kanala da abone olun.
evet, kapatıyoruz artık. Sizleri çok seviyoruz. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere diyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Öpücük at. Böyle yap. Hadi beraber. Bir. Bak bir, iki, üç. Bay bay diyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
Bye bye.
Bay bay.